An der nächsten Ausfahrt rechts abbiegen.
Ya.
Jetzt an der nächsten Ausfahrt rechts abbiegen.
Yine mi? Çıktık ya. İşte burada sen bak bakayım sen. İşte buradan sola da girilmiyor oraya. İşte bura Baha. Berber. Biergarten. Bunlar da deniz kenarına yürümeye gidiyorlar. Ice Cafe. İstiyor musun?
Sen istiyor musun?
Aa, burası şey.
İşte.
Ben ice yemeyeceğim de yiyeceksen durur.
Nice. O aa. Galiba böyle bir yerde oturduk senin.
Bura değil de öteki tarafta.
Böyle
İşte bura esas şeysi burada bir şey yok burada.
bomboş.
Şurada şu kilisenin oralarda olabilir. Burada herkes kapalı. Park yeri yok mu? Kahveler kapalı. Bu nasıl bir şeymiş?
Hiçbir şey yokmuş.
Giriyorum buraya.
Gir.
Ya nereye gidiyorsun? Her yer kapalı.
Gezeceğiz mi?
Bize yer değil mi? William Dillingham değil. Yine o. Turizm salonu. Çin'e restoran. Ha, evet. Gimnazyum.
Nerede?
Solda. Benzinci.
Yok benzinci artık.
Ha. Eso. Ekinci.
Hı?
Oğlum giydi. Burada seninle bir durduk galiba.
Gelmediğimiz yerde yokmuş yani.
Hayır, buradan geldi.
Nereden?
Hayır. Şu sigara alsaydık buradan. Sağda yer yok vallahi.
Hmm. Bak önünde levha var ama
Var da.
neresini veriyor?
Bilmiyorum.
Bence burası da bizim yol.
Bir dakika.
Weißenburg bak direkt. Ben bu yolu biliyordum.
Yani buradan çıktık. Şuradan geldik, şuradan gittik. Giderken. Buraya bilmiyorsun.
Hı?
Nord'dan çıksaydık buradan çıkıp aşağı doğru inecektik. Bundan sonra benzinci hiç yok bence.
Vardır bir daha.
Nerede?
Ne bileyim.
Yok işte.
Ne kadar, kaç kilometre kaldı?
40.
40 var mı?
Var da. Bundan sonra Weißenburg'a devam. Mannheim'da var da orada sigara yok galiba.
Hangisi büyük? Monheim mi burası mı?
Ne?
Hangisi büyük?
Nereydi?
Yani burası mı büyük, orası mı?
Bu da biçimsiz bir şey. Orada hapishane.
Neresi?
Sağ taraf. Sağ tarafa gidersen hapishane. Kreisheim. Kaisheim.
Orası. Askeri mi, düz mü?
Normal hapishane. Aa,
Ne?
şey. Burada iki araba duruyordu giderken bozuldu.
Burada.
Şurada. Dedin ya bozuldu.
Ha, burası mı o? Hiçbir şeyi de unutmuyorsun bakıyor.
Nein.
Ben balık hafızalıyım, çabuk unutuyorum.
Balık olsa akrep havuzı.
<laughs> Ne?
Akrep.
Balık hafıza denir ona.
Oh.
Adam bizi solladı be. Daha Weißenburg'a kadar sigara yeri yok.
Sollasın. Olsun.
Kaydır kaydır Cemile de nasıl nasıl edelim de biz bu işi. Kaydır Cemile. Evet, un sanayi. Sulzdorf, Nürnberg. De uykum geldi Cemile de uykum geldi. Vallahi yağmur yağmış buralara, buralara, buralara. Hep ufak köyler görüyor musun? Hiç şey.
Belki biz de böyle sıkıcı bir yerde oturuyoruz, farkında değiliz.
Ya bizim hiç olmayan da 5 tane insan var çarşıda. Ice kafenin doludur.
Olabilir. Ama pazar her yerde Almanya'nın öyle.
Yani. Ha, buralar daha beter hep köylü bunlar ya.
İnsan.
Hadi hadi Cemile de çabuk çabuk gidelim de bu.
60 yazıyor. Nereye çabuk çabuk gidiyor?
Orada yine diyeyim de ne diyorsun ne değilse de kaydır bu işi. 60 60 yazıyor ya, böyle ufak köyler var işte. 2 ev, 3 ev.
Bunların şeyleri de yok değil mi? Marketleri falan.
Ne gezer?
Ne bileyim.
Anam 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 hop dedi hop. Hop dedi.
Kuzu geliyor.
Ne geliyor?
Kuzu.
Hani kuzu? Nerede? Kuzu nerede?
İkinci. İkinci kuzu. Aa, bu Volkswagen'miş.
Nerede kuzu? Ha soğuk kuzu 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 ben sen. Ay ay ya yol kapalı kapalı.
Nereden biliyorsun?
Niye orada yazıyor da orada yazıyor. Monheim Mitte. Braucht man nichts. Monheim Mitte Monheim. Belki buralar göstermedir. Monheim Süd.
İlk mi geliyorsun burada?
Nein. Monheim'ın içine giriyorum.
Hamanın olduğu yer.
Burası. At bakalım nasıl olsa atarım.
Vallahi. İleriden sağa bakınca hamayı görürsün. Meine Zambe, ey, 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 le, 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 li, na, ni, na, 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 na. Meine Zambe, ay, nay, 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 na, ni, na, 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 dişim ağrır dişim. Yukarı yastığa yaşın. Aa, görüyor musun hamayı? Aa, bak hamayı gördün karşıda.
Nereden buldun bu şarkıları? Hani? Ha, orası ama mı?
Ay adam.
O araba bende olsa ben de geçerim.
Niye ben de gezerim, sen de korkuyorsun.
Acelemiz yok dedin.
Evet, hamayı gördün mü? Hamayı yalan.
O kadar büyük müydü ki?
Evet, kaç tane? 2-3 tane.
Var.
Haydır haydır haydır. Na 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 na. Ne ne ne.
10 dakikadır aynı şarkıyı söylüyorsun.
Seviyorum o şarkıyı ben, haydır haydır.
Karadeniz'e git.
Nine.
Bilmiyorsun çünkü.
Ya burada ne?
<laughs> Çünkü bilmiyorsun.
Wemding, Monheim, Miese. Neuburg an der Donau. Kaç kilometre? 32 kilometreymiş Neuburg. Bak yarım depo bile olmadı, yarım olmadı. Kaç kilometre gittik dünden bugüne? 380.
380 kilometre gittik.
Daha 20 dakikada 400.
İyi gitmişik.
400 kilometre half tank. Yarım depoyla 400 kilometre olmadı daha.
400. Şimdi.
389. 390 olacak. 10 kilometre daha 400.
Ah, bir ay gezmeyiz artık. Bir iki hafta gezmeyiz.
Giden benzin yarım depoda olmadı daha. Ben gitmiş olaydım şimdi depo bittiydi. Evet. İsmail doğru.
Her horoz kendi çöplüğünde ötermiş.
Geze Günzburg'a gidebilirdik.
Nereye?
Günzburg, Augsburg. Augsburg 5 kere büyüktür aslında.
Tamam da.
Sütçü
Ne kadar ağır gidiyor.
Olur.
He?
Olur. O adamlar arabayla mı aldı?
Bilmem.